Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sıcak üflemeli bir havya yapacağım. Sıcak üfleyen havyamız hassas devrelerde parçaları söküp takmaya yarıyor. El yapımı bir havya olacak. Hadi başlayalım. Şimdi benim elimde 24 voltla çalışan arızalı havyalarım var. Termostatları arızalı, rezistansları sağlam. Yani ne demek? Isıtıyor ama zamanı geldiğinde durup kalkma işlemi yapmadığı için bunlar arızalı. Aklıma şu geldi. Bir tane kendime sıcak hava üflemeli bir havya yapayım diye. Bunların rezistans kısmı uç kısmında bunu böyle şekil olarak gösterdim. 24 voltla çalışıyor. Bunu kenara kaldırıyorum. Rezistans kısmı da bu. Ön tarafı, yani şu şekilde. Şurada duran kısmı. Şimdi bunun ortası delik. Şu kısmı delik. Tam arka tarafında küçük 1 santimlik bir alçı var. Bu da termostatı tutturmak için kullanmışlar. Ben de bunun alçısını kırdım. Şu şekilde buradan kırdım. Buradan deliği açtım. Karşı taraftan çıktım. Yani şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Buradaki alçıyı açtım. Bunun rezistansı sağlam. Yani 24 volt verdiğimde bu kıpkırmızı oluyor ve ısınıyor. Buradan aynı yerden teleskopik antenden aldığım bakır boruyu ortasında bıraktım. Bunun içerisi kızardığı için, kıpkırmızı olduğu için bayağı yüksek bir sıcaklık var. Sıcak havayı püskürterek dışarı atmak istedim. Onun için bir akvaryum motorundan yardım aldım. Küçük bir akvaryum motoru. Motorumu anten borusunun ucuna taktım şu şekilde. Bunu da buradan geçirdim. Ortasında kaldı. 24 voltu verdiğimde bu kızarmaya başlayacak ve sıcak havayı ön tarafından ileri doğru itecek. En sonunda boruyu içinden geçirdim, çıkardım ve akvaryumun pompasını da buradan bağladım. İlk önce lehim eriterek başlayalım. Ondan sonra parça sökelim. Lehimimiz çok güzel eriyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Havyamın içini de size göstereyim. Şimdi bir M-board var. Bu Sony televizyonların işlemcinin olduğu kartı. Burada bir tane EPROM'umuz var. Flash'ımız var. Bir de işlemcimiz var. Transistörler var. Buradan bazı parçaları söküp takacağım. İlk önce EPROM'dan başlıyorum. Şu parça. Güzelce ısıtıyoruz. Etrafını güzelce ısıtmam gerekiyor. Sonra bir cımbız vasıtasıyla Parçamızı alıyoruz. Çok güzel söktük. Tertemiz oldu. Eğer istersek aynı şekilde parçamızı lehimleyebiliriz. Tabi söktüğümüz parçayı hemen takmıyoruz. İlk önce buradaki lehimleri temizlememiz gerekiyor. Sonra tinerle yıkamamız gerekiyor. Sonra pastalıyoruz. Ondan sonra lehimliyoruz. Doğru şekli bu. Ben sadece şöyle yüzeysel yerine lehimlemek istiyorum. Oldu. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaki flaşı sökelim. Evet. Bir tane daha sökeyim. Bu da son parçam olsun. Bu da tamam. Tertemiz söktük. Etrafına da zarar vermedik. Şöyle göstereyim. Videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.